Herkese hayırlı günler. Avrupa'nın göbeği Almanya'dan herkese selamlar.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben bayağı <laughs> yoruldum. Bir de telefonun sesi kısılmış ya, duymuyor. Tık diye ses gelmesi lazım. Kulağım ona aşina olmuş.
Ben sana göz kırparım burada.
Evet, yorulduk ama olsun. Vallahi yorulmayınca ekmek yok. Dışarıya çıktık. Biz giderken var ya her taraf bir duman bir duman sis. Ama şimdi açtı nedense.
Son iki üç gün çok e, soğuk oldu hakikaten. eksi beş, eksi altı derece gördük de. Eksi yirmi beş derece geldi diyorlar. Bilmiyorum, inanmıyorum bu işlere ben ya.
Bilmiyorum ki, belli olmaz. Bizim her şeye hazırlıklı olan da sonuna Allah kerim demişler.
Ya bizim yağımız full ya. Ne olacak, sıkıntı yok.
Aynen. Evet arkadaşlar. Bugün yine bir sürü bizi takip eden insanlarla karşılaştım. Alışveriş videolarına ara vermiştim. Yine çekeceğim. Dediler ki sizin alışveriş videolarınızı çok seviyoruz. Ondan sonra işten geldik mi hemen kaçırmıyoruz, izliyoruz diye. Vallahi ben de sevenler oldukça çekmeye devam edeceğim inşallah.
Evet. Nerede ucuzluk var? Nerede paranız cebinde kalır? Bizden öğrenebilirsiniz.
Aynen öyle. O zaman haydi bismillah başlayalım.
Evet.
Bugün iki tane Türk bakkalına girdim. Çünkü bir tane girdiğim yerde çay kalmamış. E, Türk evi olur da çaysız olur mu? Olmaz. O yüzden iki Türk bakkalı, bir Lidl, bir de Kaufland'a girdim.
Olmaz.
Böyle yani. Haydi hemen bismillah başlayalım. Elim önce Berlin'e geldi. Şöyle Lidl'den Berlin'e aldım. Ondan sonra bu tarafı böyle şey enerji bölümü. İki tane çekirdek aldım. Biraz bu ara çekirdeğe ara verdik. Herhalde bizi sıktı. O yüzden pek fazla da akşamları zaman olmuyor.
Ya çok sıkı değil mi? Sık insan tabii.
Aynen. O yüzden evde vardı. Bir de bulunsun diye yine aldım. Şöyle çekirdeğimiz var.
Ne olmaz. Bu arada arkadaşlar en ucuzu en güzeli ha.
Çok güzel değil mi? O inanılmaz güzel.
Yani fiyatına göre çok güzel.
Tabii şöyle küçük bir şey ama seksen dokuz kuruşa. Gram olarak da kaç gramdı ya? yüz seksen grammış, evet. Ama çok güzel.
Entep'ten geliyor, Entep.
Evet. Artık kış aylarının vazgeçilmezi salep. Şöyle salep aldım Türk bakkalından. Umarım güzeldir. Zaten Ülker şeyi. üç yetmiş dokuz mu?
Hmm.
Öyle bir şeydi.
Cafe Crown zaten Türk malı belli.
Evet. Türk bakkalından üç yetmiş dokuz. Bizim çocuklar da çok seviyor salepi. Ben de çok seviyorum. Ben salep yapınca asla su kullanmam. Yani suyla hiç güzel olmaz. Hep süt yaparım.
Çok oldu içmeli ya.
Bayağı almadık değil mi? Bir ara sıktı böyle çok vardı ya evde.
Çok oldu hakikaten.
Hatta biraz dibinde kaldı, çöpe atıverdim. Dedim arayalım şimdi.
Ah, israfçı. Tamam.
<laughs> Tekrar aldım. Evet. Şöyle biberimi yine aldım. Hep böyle birer tane alıyorum. Çünkü yemeklere kullanımlık dolapta çok var. Ben bunu elde yiyorum. Benden başka da kimse yemiyor. O yüzden bana bir tane yeter. Şöyle iceberg marul aldım bir tane. Bu da bayağı büyükmüş. Artık şimdi sebzelerin yani söylemeye gerek yok. Kış ayındayız. O yüzden fiyatları bayağı bir yüksek.
El yakıyor.
Aynen bir yetmiş dokuz, bir doksan dokuz marullar. Ben bu marulu nereden aldım ya? Düşünüyorum da. Kaufland'dan mı aldım ki? Kaufland'dan herhalde. Şimdi dediğim gibi Türk bakkalından almadım. Kaufland'da herhalde. bir otuz dokuz muydu? Bayağı da kocaman. Marul aldım. Ondan sonra şöyle göstereyim.
Hem evde kalmamıştı hem de bunları sizler için biliyorsunuz bir gün önce, yani bu videomun bir gün öncesine paylaşırım. Çekim yapmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Fiyatları bayağı şeydi. Şimdi tam böyle söyleyemeyeceğim. elli dokuz muydu, altmış dokuz mu, öyle bir şey. Şöyle bir tane de yıldız şehriye aldım yine. İster çorba yapın. Ondan sonra şeyde de çok güzel oluyor. Bazıları pilavda kullanıyor bunu. Bir tane de böyle bundan aldım. Allah fazla mal göz çıkarmazmış.
Pilavda kullanıyor mu şehriye? Bunu böyle, böyle yıldız şeklini kullanıyor.
Efendim? Evet, çok kişi pilavda yıldız şey kullanıyor, böyle şehriye kullanıyor. Arpa şehriye, bu şehriye aslında hepsi aynı şey ama tek şeyleri farklı, şekilleri.
Okey.
Düşünürsen aynı şeyler yani. Ondan sonra şöyle bir tane sucuk aldım. Sucukların da fiyatları on iki miydi ya, on üç müydü? İşte çektim ama size zaten hani şeyi merak edenler varsa dediğim gibi bir gün önceki videoya bakar, oradan görürler fiyatlarını.
Bilmiyorum. O civar, o civarında ya.
Ege Türk'te, Efe Paşa'da aynı fiyattı zaten. Ben bu sefer bunu denemek istedim. O yüzden bunu aldım böyle. Ondan sonra Türk bakkalı şeylerimiz daha bayağı vardı bizim de. Karışık karışık şey yapmışız. Park etmişiz diyor. <laughs> Sanki araba park ettik gibi.
Olsun.
Ondan sonra bugün şansımıza hep böyle L yumurtalar vardı. O yüzden L yumurta şöyle altmış tane yumurta aldım. Daha bir yerlerden çıkarıyorum. Her şey senin arkanda sepette yumurtalar.
altmış tane yumurta arkadaşlar ortalama bir altmış tane yumurta bize ancak geçecek şey.
Bir iki hafta falan gider herhalde. Doğru doğru. Dur, Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir şeyler vardı. Doğru şöyle.
altmış değil fazla o. Ha, doğru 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 altmış doğru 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 altmış tane.
Hayır. altmış tane aldık evet. Ha, şöyle bak.
üç dört doğru.
kırk. Onluk ya altmış.
Doğru.
Semih'e kalsa yüz yapalım diye dedim. Yeter yüz tane falan değil.
O yapar babasının oğlu.
Şöyle altmış yumurta aldık.
Geçen arkadaşlar yumurta aldık Aldi'den. Meğer diye geçiyor ama Allah bahsederdi ya.
Minik minikti değil mi?
Çok küçük yani.
Bir de çok zor soyuldu. İnanılmaz zor soyuldu.
Yani ha, güzel değildi.
Ondan sonra şöyle burada elmalarımız var. Elma aldım. Şöyle kırmızı, yani şey yapmaya gerek yok. Kırmızı elmalardan. Elmamız var. Ondan sonra şöyle portakal mı desem, mandalina mı desem, ikisinin ortası karışık. Orta boyda.
Clementine mi diyorlar, bilmiyorum bir şey diyorlardı.
Evet. Çünkü minik de değil. Evet şöyle. <laughs> Maşallah düşman başına yani bir şey yapsan, düşmanı vursan kocaman. Turp ama bizim evde hem çok seviliyor hem de çok sağlıklı olduğu için sadece doksan dokuz sentti tanesi de. O yüzden aldım.
Bence yiyecek turp bir bu. Bir de küçük kardeşken var ya. Onlar yiyecek.
Evet, he, aynen.
Öbürkü siyah turpla beyaz turpla küçükler çok hmm, böyle samansı bir tadı var.
Yuvarlaklar değil mi?
Sert oluyor, yenmiyor. Bunlar tam güzel oluyor.
Tuzla limonu görünce şey oluyor, lastik gibi koyuveriyor.
Evet, bu daha güzel.
Çok güzel bu, evet. Böyle kocaman bir tane bundan aldım. Dediğim gibi bu tane hesabı oluyor. Kilo falan değil.
Ve <laughs> şöyle kaldıramadım ki.
Çıkmıyor.
Halis Yunus kendime şöyle kabak aldım.
Aldım sonunda, parayı kıydım mı?
Geçenlerde, geçenlerde dediğim bayağı oldu herhalde. Böyle iki parça büyük kabak almıştım. Onun dışı arkadaşlar söyleyeyim böyle oranj rengindeydi. Oranj renk kabak tatlı kabağı değilmiş. Asla almayın onu.
Uyarıdır bu yani. Para cebimize kalsın, oranj olan kabağın dışını almayın.
Evet. Dışarısı böyle bunun yeşil bakın. Onun da oranj renkteydi şu şey renginde. O kadar şey yaptım var ya, bolca şeker koydum, pişirdim.
Uğraştı, yaptı.
Bildiğiniz çöp halindeydi. Attım onu hiç yemeden. Bu umarım güzeldir ama bu tatlı kabağı zaten böyle yeşil. Yeşil kabak aldım.
Herkese kabak yemez hemen yani. O da yani ben yemem misali.
Ben çok seviyorum. O yüzden bana böyle yeter bu zaten. Bizim evde tek ben yiyorum kabağı. Bazıları mesela tahinle sunum yapıyor. Ben tahinle falan sevmem. Bana böyle sade yeterli. Tercih meselesi.
Tabii ki.
Ondan sonra dediğim gibi çay aldım. Vallahi o gittiğim Türk bakkalında çaylar her gün iki günde bir ya da üç günde bir şey koyuyorlar. Reklam koyuyorlar. Ama gittiğiniz mi reklamlar eser yok. Hiç bulamadım yani.
Tabii. Doğrudur.
Reyonlar bomboştu. Ve hemen şöyle girişelim. Bunlardan evde kalmamış. Bunlar Lidl'in böyle. Semih'in yine böyle pirinç gezeleri. Ondan sonra yine Lidl'in böyle sadesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ekmekleri aldım. Ekmek evde bulunsun diye şöyle sos ekmekler. Sos ekmek. Burası Bismillah. Neyse şöyle gördüğünüz gibi parçalanmış.
Sakin sakin. Bir şey, bir şey, bir şey yok. Sakin sakin.
Şuraya koyuvereyim de ekmek yine. Masaya koymaya gerek yok. Burada arkadaşlar şöyle bir tane beyaz peynir aldım. Yörem diye. Şöyle yumuşak. Ondan sonra bir tane şöyle bundan fiyatı altı euroya da süt diyarı diye yine beyaz peynir.
Güzel diyor ya ona.
Evet. Normalde işte altı euroya indirimli haliymiş. O yüzden güzeldir, evet.
Hmm.
altıya inmiş haliydi.
Vay. Peynir de acayip uçtu ya.
Böyle bunlardan aldım. Şunu göstereyim bakalım. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ben de güç kalmamış. Spor yapmam lazım benim de.
Evet.
Şöyle önümü açayım da bir saniye. Göstereyim. Bu neymiş? Suntat. Bunun normalde bakliyatları güzel oluyor arkadaşlar. Ama pirincini ilk defa aldım böyle. Bunu kullanmak için. beş kilosu yedi euroya da. Daha önce hiç alan oldu mu? Memnun kaldınız mı?
Var mı bilen?
Evet. Yazarsanız mesela şeyi biliyorum. Baldo pirincin güzel olduğunu. Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, ara verdik. Evimize klima gelecekti tamirci de, o yüzden pirinçte kaldıydım herhalde. Dediğim gibi bu pirinci kullananlar varsa iyi mi nasıl bana yazabilirsiniz. Bugün ilk defa aldık bundan. Şöyle koyalım. Ondan sonra hemen hızlıca videomuzu çekelim de. Şöyle dikmans aldım Kaufland'dan. Ondan sonra domates aldım şöyle. Bunlar da çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim de almak isterseniz. Bunların lezzeti bir ayrı oluyor. Kaufland'dan da yetmiş dokuz kuruşa mıydı? Öyle bir şeydi. Üç tane de bundan aldım. Ondan sonra hanutalar vardı. Hanutaların fiyatları ben sana şöyle göstereyim Semih'im, tamam. Bu arada Semih'in yer değiştirdiler. Çekiveriyor beni. Hanutalar da bir altmış dokuzaydı. Şöyle üç paket hanuta aldık. Ondan sonra Semih'im yine sağ olsun şöyle şeyi var. Kıvağı var. Tatsız tuzsuz ama spor yapıyorum diye bunu yiyor. Bunu ne anlıyor bilmiyorum. Tadı yok, tuzu yok. Semih bunu vallahi ben olsam.
Güzel.
<laughs> Hiç. Ondan sonra şöyle bir tane de havuçla güzel oluyor bu kış aylarında. Beyaz lahana aldım. Mor lahana da iyi ama beyaz daha bir havuçla yakıştığı için bunun da fiyatı doksan dokuz kuruşaydı. O yüzden bundan aldık. Şöyle lahanamız var. Son olarak da hatta torbalara son galiba. Evet. Son olarak da iki tane şampuan aldık. Böyle alışverişimizi yaptık. Allah bereket versin. Şimdi dediğim gibi biz bunları yerleştiririz. Bundan sonra depoya inemeyiz. Depoda tamirci var şu an. Yemek falan derken böyle yani. O zaman daha fazla uzatmadan videomuzu sonlandıran yeni videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.